Ey Allah'ım, onun başına köpeklerinden birini musallat et. Bu dua, bu beddua Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait. Damadı ve Ebu Leheb'in oğlu Uteybe için yapıyor. Dua öncesinde yaşananları paylaşalım, hatırda kalsın. Mekke dönemi. Ebu Leheb haddini o kadar aşıyor ki hakkında Tebbet suresi nazil oluyor. Bunun üzerine Ebu Leheb oğullarından eşlerini boşamalarını istiyor. Çünkü Ebu Leheb'in oğullarından Utbe ve Uteybe, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarından Rukiye ve Ümmü Gülsüm ile evliler. Oğulları kendilerinden istenileni yapıyorlar. Hatta Uteybe Suriye yolculuğuna çıkmadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme eziyet verebilmek için yanına geliyor. İnkarını tekrarlıyor. Ümmü Gülsüm'ü boşadığını söylüyor ve önüne tükürüveriyor. Bu duruma çok kızan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ım onun başına köpeklerinden birini musallat et diye beddua ediyor ve bir süre sonra Uteybe'yi bir arslan parçalayıveriyor. Bugün bu nebevi duayı, kabul olunmuş duayı Netanyahu ve çetesi fazlasıyla hak ediyor. Zalimler aleyhine dua edenlerin ve dualara amin diyenlerin çoğalmasını istiyorsan bu videoyu paylaşmayı unutma. Çünkü onlar binlerce masum cana kıydılar. Kadınları, kızları kirlettiler. Mabetleri yaktılar, yıktılar, ibadete mani oldular. Şimdi de Ramazan'da Mescid-i Aksa'yı müminsiz bırakmanın planını yapıyorlar. Dua edildiğinde duaları kabul eden Rabbim, Habibinin duasıyla yalvarıyoruz. Ey Allah'ım, Netanyahu'nun başına köpeklerinden birini musallat et. Ey Allah'ım, Siyonist çetenin başına ebabillerini gönder, köpeklerini musallat et.